Şimdi şöyle bir şey geliyor.
Evet.
Tabii bu kader konusu epey şey mesele de. O ayrı bir belki program konusu.
Tabii ki, tabii ki, aynen.
Sizinle de konuşmuştuk daha önce. Bu evlilik kader midir diye sorusu çok gelir, sorulur.
Evet.
Ne dersiniz bu konuda?
Evlendikten sonra kaderdir. <laughs> Bakın evlenene kadar kader diyemezsiniz. Evet. Evlendikten sonra nikah kıyıp eve girdikten sonra artık kaderdir. Ha, ondan sonra şöyle diyebilirsiniz. Peki boşanmak bir kader midir?
Kader diyemezsin, sen kendin ettin filan.
Ha işte zaten diyoruz ya işte bakın. Orada kişinin sorumluluğu vardır zaten. Ve tabii iradesi vardır.
İradesi var.
Allah Teala bize akıl vermiş, irade vermiş, kudret vermiş bakın. Şimdi bütün bunların kullanılmadığını düşünelim. O zaman Allah Teala sanki boş yere mi vermiş bize bunları gibi bir şey olur. Haşa, böyle bir şey söz konusu olmaz. Allah hiçbir şeyi boş yere yaratmaz. Bize irade verdiyse, akıl verdiyse onu kullanmamız gerekir. Bu dinlerde de böyle değil mi? Bakın, la ikraha fit din buyuruyor Allah Teala. Dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama yoktur ne demektir aslında? Yani peygamber bir din getirir ama sen onun karşısında özgürsün demektir. İster peygamberin dinini, getirdiği dini kabul edersin, ister kabul etmezsin. Sonuçlarına katlanmak kaydıyla tabii ki.